Hazır mısın? Evet abi. Tamam ama bak kimseye karşı kod kırmak yok, tamam mı? Tamam abi. İyi o zaman. Hadi gidelim. Tamam abi. Sonunda bitti. Hainler için ölüm vakti. Bu iş artık bitecek. Bıktım bu astrolardan. Ulan dedim şimdi ben. Nasıl diyeceğim buna Titan sıfır yirmi? Artık senle küs diye. Neyse Allah'tan Titan kameramenin upgrade'i bitti. Ama şimdi ne olacak? Çocuk hasta bir de zaten zor. Motive ediyoruz, zor döndürüyoruz. Dan bir de bu çıktı başımıza. Hay Allah, şimdi olacak iş mi bu yani? E ben şimdi ne yapacağım, kaldım burada. Abi iş tamam. Lan. Başlatma upgrade ine. Ben ne ile uğraşıyorum? Sen ne diyorsun şimdi, zamanı mı yani bunun? Her neyse şimdi plan. Bu evrendeki diğer komutanları da yanımıza çekmek. Bunun için de senin biraz rol yapman lazım. Yoksa hayatta bizim tarafımıza geçmezler. Ne yapacağım ki abi? La onu da sen düşün. Her şeyi benden bekleme. Bu arada bu evrendeki Titan T V Man Base in'den çıkarsa ve yanımıza teşrif ederse o da yardımcı olacak. Base in'den çıkarsa derken nasıl yani? Boş ver, orası uzun hikaye hem onu söyleyemem, söylersem o şeyime koyar. Kim? Bir dost. Tamam peki, ilk görev ne zaman abi? Çıkmaz ayın son çarşambası. Anlamadım. Anlamamam normal. Çünkü dalga geçiyorum. İlk görev az sonra sizin Juggernaut dediğiniz kırmızı kafayı yanımıza çekmek. Ne zaman, şimdi mi? Yok, çıkmaz ayın son çarşambasında. Ha bu arada bak, sana yeni yaptığımız bir şey göstereceğim, iyi izle. Oha, yok ebesinin.